Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Yeni bir Grand RP videosuna daha hoş geldiniz. Bu arada videoya geçmeden önce ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum arkadaşlar. Discord kanalımız açıldı. YouTube kanalımın Discord kanalına gelmek istiyorsanız açıklamalar ve yorumlar kısmına ben linki sabitledim. Oradan Discord adresimize katılabilirsiniz. Arada sırada işten zaman bulduğumca Grand RP oynuyorum. Yani siz de aramıza katılırsınız, belki hep birlikte oynarız. Öyle daha eğlenceli olabilir. Onun dışında videonun konusuna geçelim. Bugün silah lisansı nasıl alır onu göstereceğim. Eminim ki herhangi bir silahçıya gittiğinizde bir silah almak istediğinizde size şöyle bir yazı vermiştir. Satın almak istediğinizde veya silahları görmek istediğinizde senin gun lisansın yok diyor, silah lisansın. Peki ben gun lisansı nasıl alacağım? Türkiye'de pek bunun içeriğini çeken olmamış arkadaşlar. Onun için ben size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Bu işlem için bir 50 bin dolar falan cebinizde bulunsun. Tam olarak ne kadar tutacağını bilmiyorum ama aşağı yukarı 50 bin dolar civarında bir meblağ tutacak. İlk önce gitmemiz gereken yer hastane. Çünkü bir sağlık raporuna ihtiyacımız var. Sağlık raporu almamız gerekiyor. Şimdi dilerseniz hastaneye doğru yola çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hastaneye geldik. Şimdi silah ruhsatı alabilmemiz için hastaneden öncelikle sağlık sigortası yaptırmamız gerekiyor. Herhangi bir doktor bulup aynı <clears throat> araba sigortası yaptırır gibi Health Insurance diyeceğiz. Hi.
Yes, sir. Welcome back. How can I help you with?
Welcome. I buy health insurance.
Health insurance. Okay, sir. Just give it to you. There you go, sir.
Yes, thanks.
Thank you very much.
Thank you, goodbye. Bu kadar arkadaşlar. Benim de İngilizcem A1 seviyede ama utanmayın, çekinmeyin. Buraya gelin direkt. I buy health insurance deyin. Burada direkt size bir sağlık raporu verecek ve sağlık raporu 7 gün geçerliliği var. Unutmayın, 7 gün içinde silah ruhsatını çıkartmanız gerekiyor. Şimdi silah ruhsatını çıkartmamız için gitmemiz gereken tek yer arkadaşlar belediye binası. Belediye binası nerede derseniz burada Amerikan bayrağı var. Amerikan bayrağının olduğu yere gideceğiz ve oradan silah ruhsatı almak için oraya başvuracağız. Hemen oraya gittiğimizde ben tekrar videoyu oradan devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, belediye binasına geldik. Belediye binası şurası hemen. Amerikan bayraklı yere gireceğiz. Ama ondan önce inventörünüzde illegal hiçbir öğe bulunmasın. Çünkü orada pasaport gösteriyorsunuz ve tarayıcıdan geçiyorsunuz. Orada sıkıntı yaşamayın. Eğer üstünüzde illegal bir şey varsa artık ceza mı yersiniz, tutuklanır mısınız, polis mi çağırır hiç bilmiyorum. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi içeri gireceğiz ve orada çalışanlardan herhangi birine silah lisansı almak istediğimizi söyleyeceğiz. Ve parasını ödeyip sağlık raporumuzu da gösterdikten sonra silah ruhsatımızı bu şekilde alacağız. İçeri girelim bakalım. Geldik binaya.
Hello.
Hello.
All right, sir. Passport, please.
Other side, please.
Okay. Pasaportumuzu istedi. Üstüne G'ye basarak pasaportumuzu gösterebiliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi polis.
All right.
Oh.
Can I search you?
I want to buy a gun license.
All right. There's no one from the government here right now, but if you want to come inside the duty,
What?
I gotta search you. All right, you can come inside.
Okay. Bekleyelim arkadaşlar. Herhangi bir belediye çalışanı gelince onunla işimizi göreceğiz. Evet arkadaşlar, adam geldi. Hi sir.
What do you want? How can I help?
I want to buy gun license.
Sure, can you please show me your passport?
Okay.
Lovely to meet you, Barack. Could I please search you if that's okay?
İki okay. Nedir lan bu? Evet, şu an üstümüzü aradı ve şeye baktı. 15 dolara da şu an lisansımızı satan. Thank you.
Sir,
Good day.
Gun license?
I need a firearm license, please.
Evet arkadaşlar, gun lisansımız şu an geldi.
Yep, can you please show me your passport?
Okay.
Gördüğünüz gibi. Yaklaşık 25.000 dolar bu tuttu. 1500 dolar da sağlık raporu tuttu. Yaklaşık olarak 25, 30, 36 bin dolara, 36 bin dolara bu lisans işlemini kapattık. Ben bayağı bekledim bu arada personelin gelmesini, çalışan personelin gelmesini. Bu arada bu lisans 30 gün geçerliliği var arkadaşlar. Son kullanım günü 28.12'de bitiyormuş. Sağlık lisansım da 7 gün sonra bitecek ama şu an pek bir sağlık lisansımın hiçbir önemi kalmadı. İsterseniz çöpe atın yani. 7 gün boyunca belki işinize yararsa diye de tutabilirsiniz yanınızda. Şimdi herhangi bir silah satıcısına gidelim ve bakalım arkadaşlar nasıl silahlar satılıyor, fiyatları ne. Bu kara borsada satılan silahlar gibi olmuyor aldığınız silahlar. Lisanslı olduğu için hiçbir sıkıntı olmuyor polis çevirmesinde. Hepsini göstereceğim şimdi. Gidelim biz oraya doğru. Evet arkadaşlar, şu an bir silah satıcısına geldim. Bakalım silahlarımızın fiyatı nedir? Artık lisansımız var. Lisansımızda seri numaralı silahlara sahip olabiliriz. Evet, show me dedik. Buradan mesela combatlar. O mesela burada yakın dövüş silahları var. Beyzbol sopaları bilmem neler var 7500 dolara. Onun dışında pistollara bakalım.
Hop açtım. Gördüğünüz gibi kara borsadan çok çok daha ucuz. Bu silahın aynısı 8-9 bin dolara kara borsada satılıyor arkadaşlar. Seri numarasız versiyonları. Gördüğünüz gibi her silah var burada neredeyse. Shop Machine Gun'a bakalım. 9000 dolar, 12.000 dolar, 15.000 dolar, 18.000 dolar. Evet, bu Shop Machine Gun bayağı pahalıymış, 18.000 dolar. Onun dışında neler var mesela? Şurada size fiyatların hepsini göstereyim. Hem bilgi sahibi olsun arkadaşlarımız. Lisans almak isteyen arkadaşlarımız varsa aranızda <clears throat> bu şekilde bilgi sahibi olursunuz. Bunlar kara borsada çok çok daha ucuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama burada da şöyle bir şey var. Kara borsadan aldığınız silah polis çevirmesinde veya polis aramasında yakalatırsanız o silah GG olur. Boşuna verdiğiniz para da gider. Ama buradaki silahı yakalatırsanız hiçbir şekilde polis elinizden alamaz. Çünkü sizin kendi ruhsatınız olduğu için dokunamazlar. Onun dışında ben bir ne alabilirim? Buradan bir tane bir gun alayım. Tabanca alayım kendime. Evet. Ammo diyor. 60 ammoya gerek var mı? 30 mermi yeter bana. Şuna buy diyelim. Bir tane, pardon, yanlış bir şey yaptım. Bir tane satın almak istediğimi söyledim. Evet, 30 tane de mermi aldım 3000 dolara. Bakalım silahımız. Gördüğünüz gibi <clears throat> burada seri numarası var. Burada bu seri numarayla herhangi bir adam öldürdüğümde başım belaya girebilir. Onu söyleyeyim. Şurada ammoyu şuraya koyamam tabii. Şöyle kalsın elimizde. Bakalım seri numaralı silahımızı. Evet, gördüğünüz gibi silahımız 10 numara seri numaralı bir silahımız var artık. Bu şekilde silah sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız, bilgilendirici rehber videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Yakında bunker videosu çekmeyi düşünüyorum ama biraz para kazanmam gerekiyor. Bunker kullanımını biliyorum, nasıl olduğunu az çok hemfikir sahibiyim. Fakat bunker'ım yok. O yüzden biraz para kasayım. Daha sonra video konusu olarak onlara da değineceğiz. Kendinize dikkat edin. Videoyu da beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olarak ve yorum atarak görüşlerinizi bana bildirebilirsiniz. Kanalıma da destek olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.